Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hepinize güzel pazartesiler, güzel pazartesiler ve haftalar diliyorum. Ve ben Sesli Gazeteme geçiyorum. Sizden de işte like'tır, mike'tır, aboneliktir, çay çorba ne aklınızdan gönlünüzden geçerse bunları yaparsanız güzel olur yani, hoş olur. Like'lar orada bir çoğalsa, bir abonelikler falan artsa. 70 <laughs> zaten kendime hedef koydum. 70 bin olursa, yani olmaz da 70 bin olursa benim abone bırakacağım Sesli Gazete. <laughs> YouTube'u da kapatacağım yani, hedefim 70 bin yani. Ondan ötesini hayal edemediğim için 70, hadi bakalım 70 bin bir olsun, ondan sonra tekrar değerlendiririz bunu. Ben Sesli Gazete'ye geçiyorum canlarım. Bilal olan malı arkadaşlar, o da gelmiş. Bir sıfatına tükürdüğüm, her zaman dediğim gibi bunun babasının oğlu olmaktan öte hiçbir sıfatı yok. Yani bunun babasının oğlu olmak bile sıfat değil aslında, bir tür sıfatsızlık. Bunu işte <laughs> adam diye çıkartıyorlar, sen şurada konuş filan diyorlar. Zaten konuştuğu yerler itibariyle, konuştuğu konular itibariyle al birini vur ötekine. Körler sağırlar birbirini ağırlar. Bizden uzak olsun, bizden ırak olsun da yani böyle üç kuruşluk meseleler çok sanki biliyormuş edasında böyle. Geçenlerde size bir Fransa'da işte kült bir film var. 90'ların sonunda filan yapılan Dîner de Cons diye, Aptallar Sofrası. Orada işte Fransa'nın işte burjuva böyle monden takımı öyle iş yerlerinde falan gözüne kestirdikleri böyle bir safı işte yemeğe çağırırlar. Bunu biraz pohpohlarlar işte, ya yemeğimize gelmeni çok istiyoruz falan diye. Bunu gelirler, bu yemek boyunca bununla dalga geçerler. Sırf eğlence olsun diye kendilerine. Böyle bir şey varmış arkadaşlar. Oradan çıkan bir şey bu Dîner de Cons diye. Bu aslında Bilal Erdoğan tam oraya konu olabilecek, konuk olabilecek bir adam. Yani onu çağıracaksın. Evet gerçekten Lozan Anlaşması da böyle böyle değil mi falan. Dünyayı 5 aile yönetiyor değil mi? Sen daha iyi bilirsin ama hangileri yönetiyor? Buna bir gaz vereceksin, bir gaz vereceksin. Böyle böyle bir kabaracak, kabaracak. Böyle bir adam bu. Neyse ne demiş? Kadir Mısırlıoğlu hocamız. <laughs> Kadir Mısırlıoğlu şu püsküllü herif. Bir mücadele insanı. Onun ölüm yıl dönümüymüş de. Onu ölüm yıl dönümü de demiyorlar ona artık biliyorsunuz. Bunlar seneyi devriyesi falan diyorlar. Böyle vintage işte şeylerle, terminolojiyle güya böyle şey yapıyorlar. Snobizm yapıyorlar. Tamam mı? Züppelik, entelektüel züppeden çok bir bok biliyormuş gibi. Seneyi devriyesi. Ölümünün yıl dönümü deyince olmuyor. Ağzına yapışıyor onun. Hayır derdi de yani artık şimdi günümüzde kullanılmıyor. Bunlar zorlamayla böyle itekliye itekliye bazı terminolojileri kendileri getiriyorlar ya. Çünkü dil dediğin şey konvansiyon işte, bazı şeyleri yani 50 yıl 100 yıl önce konuştuğun şeyleri şimdi konuşamazsın ama şu an hala konuşulan şeyleri de illa ben çıkardım bunun yerine bir Türkçe kelime uydurdum bunu sokacağım falan da diyemezsin, tamam mı? O zaman içerisinde ya kaybolur ya tekrar geri gelir falan, öyle bir şey. Nereden nereye gitti konu?
Bu Kadir Mısırlıoğlu'nu öpüyor işte. Kadir Mısırlıoğlu hocamız bir mücadele insanıydı. Neyin mücadelesini vermiş lan? Neyin mücadelesini vermiş? Götü boklu. Neyin nasıl bir mücadele vermiş? Bir <coughs> nesle damgasını vurmuş arkadaşlar. Vallahi bir nesle damgasını vurdu mu bilmiyoruz ama bizim aklımızda kalan, yani bize vurduğu damga onun fesiyle, bir de işte Yunan, keşke Yunan galip gelseydi falan böyle ağzını yaya yaya konuşuyordu ya. Ateşi bol olsun. Gerçekten Allah razı olsun. <laughs> Böyle mücadele insanlar olmayınca bu fikirler yeni nesillere aktarmak mümkün olmuyor ama şimdi işte YouTube'da videolarını seyrediyorsunuz, aydınlanıyorsunuz <laughs> falan diyor. O kadar Batılılara sövse ondan sonra Batılıların icadı YouTube'dan neşriyat yap. Ne güzel ya. CHP'li belediyeden nepotizm. Lan bir siz eksiktiniz ya. Şimdi AKP'lilerin zaten böyle tam rövaşata atmak istediği bir pas bu. Şimdi bakalım CHP'den Özgür Özel falan çıkıp bir şey diyecek mi buna? Geçen yapmıştık bunu, hatırlayın. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yeğeni Furkan Bozbey'i belediye şirketi Burkent'e yönetim kurulu başkanı olarak atadı. Bozbey'in baldızı da geçtiğimiz hafta daire başkanı olarak atanmıştı. Ulan yani ya havasından ya suyundan diyeceğim, hani üzüm üzüme baka baka kararır mı diyeceğim. Bir yerden bulaşıyor. Ama kardeşim yani sen bak daha çiçeğe burnunda daha dün gelmişsin, 10 gün 20 gün bir ay olmamış seçimler olalı. Biz tüm bir muhalefetin yekünü zaten bundan dert yanıyor. Serzenişi bu AKP'ye. Sen de çıkıyorsun daha bir hafta olmamış yeğenini bilmem neyse işte kim ne boksa işte yeğenini bilmem baldızını yerleştir, ne güzel. İşte ben şimdi CHP acaba çıkıp buna bir şey diyecek mi? Özgür Özel falan olur mu böyle şey ya? Biz AKP değiliz hemen hemen falan diyecek mi yani? Evet. <clears throat> Şantiye şefinden çaycı savunması. Depremden sonra İskenderun'da yıkılan binalardan MCG Tower'ın soruşturması kapsamında yargılanan şantiye şefinin skandal ifadeleri ortaya çıktı. İfadesinde kağıt üstünde görev aldığını, aslında çaycı kadrosunda çalıştığını söyledi. <laughs> Adam çaycıymış. Seni kağıt üstünde işte artık şantiye şefi falan diye yazalım demişler. Ya o kadar baştan sağma iş yapıyorlar. İşte böyle bir musibet geldiği zaman insanlar ölüyor falan, sorumlu yok. Bunun denetimini yapmayan kim? Çalışma Bakanlığı, Yot Bakanlığı, Bok Bakanlığı. Yine her türlü ucu bunun AKP'ye çıkıyor. Her türlü. Ama şimdi tabii bunlar da düşünmüşler lan buradan bir acaba geçen o asansör faciasında hemen <laughs> CHP'li belediye başkanını gözaltına mı aldılar, ne yaptılar? Hemen bir CHP'li bulsak falan diye. Ondan sonra adamlar işte kağıt üzerinde böyle çaycıya demişler sen gel bakalım biz seni bir şantiye şefi yapalım falan. Sana da bir 300 lira cebine koyarız ekstradan ayda. Ne güzel.
DEM Partili 27 belediyeye kayyum mı atanacak? Şimdi bu namussuzlar yaparlar bunu. Bu meselede şimdi atanacak mı atanmayacak mı, atandığı için atanmama, atanır mı acaba diye aklımıza geliyor. Ama bunu ortaya çıkaran adam arkadaşlar, adam değil daha doğrusu, Nedim Şener. Bu Nedamet Şener, Hürriyet yazarı, DEM Parti'nin kazandığı 27 belediyeye kayyum atanacağını ileri sürdü, öne sürdü. Bu belediyeler işte Batman, Diyarbakır, Diyarbakır, Lice, Hakkari, Yüksekova, Kars, Kağızman, Mersin, Tunceli, Elazığ, işte var da var 27 tane belediye işte bahane her zaman olduğu gibi işte davaları varmış da terör örgütü üyeliğiymiş de bilmem neymiş de şuymuş buymuş. Yani benim korkum hani öyle bir söylenti olsa bilen diyeceğim de bu eğer şeyse bu Nedim Şener hayvanıysa bunu söyleyen, o böyle ağzından kaçırmıştır. Yani büyük gazetecilik örneği falan değil de ağzından kaçırmıştır. Öyle bir şey söylemiş olabilir. Dikkatli olmak lazım. Bakalım ne olacak önümüzdeki günlerde. Diyarbakır'da aralarında gazeteciler Derya Us ve Nurcan Yalçın'ın da olduğu 8 kişi gözaltına alınmış. Evet ama Türkiye'de gazetecilik suçundan içeride yatan yok. Ama ne hikmetse gazetecilerin böyle 250 tane gazeteci Türkiye'de ve suç işleme eğiliminde böyle bir heves ediyorlar. Nasıl bir şeyse, nasıl suçlarsa bunlar, hırsızlık, gasp, adam yaralama filan nasılsa 250 tane gazeteci. Dünyanın hiçbir ülkesinde 250 tane gazeteci böyle adam yaralama, gasp, adi suçlara falan karışmaz. Türkiye'de karışası geliyor işte. Şimdi bunlar da işte 8 kişi gözaltına almışlar. Gazeteci de var içinde. Şimdi diyebilirsiniz ya gazeteci niye, ama işte anayasamız yetmiyor yani. Anayasamız yeterince demokratik değil. Yeterince demokratik olsa şimdi bunlar içeriye girer miydi gazeteci olarak? Demek ki işte gazetecilikten girmiyorlar onlar. Başka bir suçtan giriyorlar yani. Şu siz yeni anayasa için referandum falan yapılırsa ona evet deyin, he deyin. Yeni bir siyasetin inşa edildiğini belirten Selvi, af ve yeniden yargılama istedi. Şimdi bu daha önceden de söyledim. Selvi'dir, bilmem Ahmet Hakan Yavşağı'dır, odur budur. Bunların görevi arkadaşlar böyle topluma AKP bunları yön versin diye şey yapıyor. Bizim yani işte fikirlerimiz şunlar. Şimdi bizim ağzımızdan çıkmasın. İlk önce siz topluma alıştıra alıştıra ısıta ısıta söyleyin. Şimdi bunu derken işte af ve yeniden yargılama. Lan siz yıl olmuş 2024. Kaç yıldır insanların ağzına tükürdünüz. Aileler darmadağın oldu. İnsanlar öldü. İşkenceye maruz kaldı. Mallarına çöküldü. Af ve yeniden yargılama. Yani af ve yeniden yargılama. Ne olur ne olmaz biz yani hani başımıza bir şey gelir. Yani kanuna yine de bir şey yapalım da bir esneklik öyle. Yani buraları bırakmak zorunda kalırsak en azından çok fazla acıtmasınlar. Dertleri bu.
Sinan Ateş cinayetinin bazı şüphelileri pandemi izniyle cezaevinden çıkıp cinayete karışmışlar. <laughs> Yani olacağı bu. Türkiye'de KHK'lı adam içeride yatıyor, cezası bitmiş. 6 ay içeride, çıkartmıyorlar. Tutsak hala. Bildiğin tutsak, şey tutsak yani adam özgürlüğünden alıkonuluyor. Zaten öbür türlü de öyle yani. Haklı bir gerekçesi yok adamın 5 yıl hapis yatması için. Adam bitmesine rağmen çıkmıyor, çıkarmıyorlar. Bahane olarak da biz cezaevleri işte burada haberlerini yaptık. Şey diyorlar ya, dışarıda topluma ayak uyduramaz filan. Ulan sanki bu herif ağaç kovuğunda doğdu. Eşşoğlu eşek. Ha, içeriye ayak uyduruyor, dışarıya ayak uyduramıyor. Şimdi onları çıkartmayan bu herifler, bu köpekler, ha işte böyle it kopuğu, <laughs> cinayet zanlısını bir yüzden bir çık, hava al da gel, buralarda sıkılmışsındır. Biraz git bir 3-5 kişi daha öldür gel, biz seni zaten yine tekrar içeriye alırız, biraz daha kalırsın. Sonra bir daha çıkartırız biz seni filan. Cinayete karışmışlar, evet. Hümmetinin lideri konuşuyor. Bu bir haber niteliği taşımıyor. Hep konuşuyor zaten. Hep konuşuyor. İçimizdeki kimi işgüzarlar <laughs> sen ve bana söylüyor bunu. Bunu görmese veya gördükleri halde çarpıtsalar da devletiyle, vatandaşıyla, STK'larıyla Türkiye Gazze sınavını en başarılı veren ülkelerden biridir. Siz de yazın ya, bir şey söyleyin Allah aşkına artık. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum, tıkandım yani. Hep yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Ya adam işte mesela bir felaket oluyor ya, Türkiye'de bir afet, işte deprem oluyor bilmem ne. 60 bin kişi ölüyor resmi rakamlara göre. Çıkıyor diyor ki çok güzel yardımlarımız bilmem organizasyon çok iyiydi yani. Biz zaten ancak bunu biz yapabilirdik yani. Amerika falan olsa başına gelse altından kalkamazdı yani bunların ya. Enflasyon berbat, insanlar açlıktan çöplerden topluyorlar, yiyorlar. Yani ekonomimiz çok iyi bilmem yani. Hep böyle bir olumsuz, kötü bir felaketten falan böyle bir kahramanlık hikayesi, böyle bir şey çıkartıyor ya oradan. Destan çıkartıyor ya. Burada da öyle. Gazze'de adamlar <laughs> hala ticaret gemileri vızır vızır gidiyor. Onun çok iyi o sınavı çok iyi başarıyla verdik biz diyor. Sınavı başarıyla vermiş. Sen sınav ne olduğunu biliyor musun? Sen hiç girdin mi hayatında sınava? Yani zaten girdiğiniz sınavlarda torpille oluyor. Mülakatla falan oluyor sınavda. Elenip genelde mülakatla, yani sınavı geçemiyorsunuz ama mülakatla falan geçiriyorlar. Sizinkilere torpilli olduğu için siz anlayacağınızı düşünemiyorum ben yani, sınav mınav sizin konunuz değil bunlar. MHP'den Osman Kavala çıkışı. Yargı görevi yapanlara emir vermek, baskı yapmak veya nüfuz icra etmek suçtur. Ama o yargı ekibine emir verip bu Osman Kavala'yı buradan çıkartma demek suç olmuyor. Olmuyor. Onu der Cumhurbaşkanı, onu der, istediği kişi der. Onu sen çıkart, sen çıkartma, senin onu çıkartma. Bu kalsın, bu girsin filan diyebilir yani. O yargıyı emretmek olmuyor.
Eşşoğlu eşek. Çok önemli bir haber arkadaşlar. Çok, çok önemli bir haber. Ahmet Davutoğlu. 2028'de Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Tereddütü olan aramızdan ayrılsın. <laughs> Varsa eğer bakın, varsa bir tereddütünüz, yani Cumhurbaşkanı adaylığından değil, Cumhurbaşkanı olur o. Kesin orası da yani bundan bir tereddütünüz varsa şimdiden lütfen artık Ahmet Davutoğlu ile <laughs> alakalı eleştirileri falan artık bir bitirelim ya. İşte bu ya. Adam masaya yumruğunu vurdu mu böyle tereddütü olanlar aramızdan ayrılsın. Ya arandan ayrılacak kadar yeterli adam yok zaten. 28 kişiyle çalışıyorsun. 28 tüm partide 28 kişi var. Hadi 32 olsun. Hadi 35 olsun. 39 olsun. 39 yani gitse ne olur, kalsa ne olur yani. Erdoğan Özgür Özel ile görüşmesi hakkında konuştu. Türkiye'de siyasetin yumuşama sürecini başlatalım istiyorum. Bir yumuşama, bir yumuşatma, yumuşakçalar, yumuşadık, yumuşayacağız, yumuşatacağız filan, <laughs> yumuş, yumuş. Böyle bir başladı, böyle yumuşayacağız, yumuşayacağız filan. Niye yumuşatıyorsun ya? Niye birdenbire buna ihtiyaç duydun? Geçen bir arkadaş yorum yapmış yani. O da güzel bir yorum. Yani tabii aynı şey hikayesine benziyor. Dokunulmazlıkların kaldırılması meselesine benziyor. Şimdi öyle bir yapacak ki o anayasa şimdi destek alana kadar böyle o partilere yumuşak gözükecek. Yumuşak böyle şey gözükecek yani olumlu böyle ılıman bir havaya bürünecek. Demle falan gitti görüştü yani. Ondan sonra oraya eklettirir mi artık 2028'e kadar, 2038'e kadar ebedi cumhurbaşkanı olacak, 2000 bilmem neye kadar veya işte ölene kadar olacak mı der veya işte mevcut cumhurbaşkanı eğer seçimleri kaybederse hakkında hiçbir dava açılmayacak filan mı der. Öyle bir şey de yapabilir. Bunu da CHP kabul edersen <laughs> o da yıkılsın gitsin yani. Yani bir şekilde anayasayla kendisini ve ailesini özellikle garanti altına almak istiyor. Zaten hasta diyorlar yani. Tamam ölmüyor da yani bu 50 yıl daha yaşamayacak bu herif. İkinci bir şey de yani şey işte o arkadaş şey demiş yani ortak arıyor. Yani sonra diyecek ki işte vallahi biz onlara kabul ettik, onlar da CHP'liler de kabul etti, anayasayı yaptık vallahi onlara da höykürün. Ya biz değil yani onlar kabul etti, muhalefet de kabul etti filan diyecek.
Diğer bir şey de Türkiye'de herkesi satın alabilirsin siyasette. Herkes satın alınabilme potansiyeline sahip. Özgür Özel de yani kapalı kapılar ardında başka şeyler teklif edilip bu Türkiye'de görmedik mi bize? Kimse bir şey diyemez yani. Ben Özgür Özel yani satılacak demiyorum yani ama bu ihtimal her zaman var Türk siyasetinde. Siyasetin genelinde var yani. Yani çok ciddi şeyler teklif edilip işte görmüyor muyuz bugün bak Özgür ne o anda bir şey o an Sinan Oğan'dır bilmem nedir biliyorsunuz pazarlıklar şunlar bunlar vesaire. Onlara da teklif edilebilir. Belki onlar da akıllarından geçirebilir. Evet tamam biz o zaman kabul edelim filan diye böyle. Onun Erdoğan'ın işine gelebilecek şekilde bir anayasa yapılması konusunda hemfikir olabilirler. Her şey olabilir, orası Türkiye. Ama AKP bir şeyin üzerine sürekli böyle bir vurgu yapıyorsa bunu yapalım, bunu yapalım, bu olsun, bu olsun. Kanal İstanbul gibi yani. Orada AKP'nin bir çıkarı var. Türkiye'nin bir çıkarı yok. Türkiye'nin çıkarına bir şey yapmaz AKP. Kendi çıkarına bir şey var. Erdoğan ve ailesi öncelikli olan o. Evet ben gidiyorum o zaman. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun. 16 dakika olmuş sadece, ne güzel. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.